How, how you like that? You gon' like
Aa, farm kaçırtma taktiğini yapamadık. Neyse ittirelim, ittirelim iki el olalım. İtmeyelim.
Ada bir W aç. W aç.
İtmeyelim.
Aa, E açmış rezalet.
İtmeyelim Eray, bekleyelim.
Adro bak nerede bekliyorum bak bak.
Pıt.
Adro bak bak.
Pıt. Pıt.
Dalayım mı?
Onu alman lazımdı.
Dalayım mı?
Kanka o farmla atacaktım. Ürünüm cooldown'da. Ben buna, buna saplıyorum Eray ben.
Tamam sıkıntı değil kanka. Kanka.
Biraz topuk. Yetmez.
Aga be yetmeyecekti. Neyse bir sürü flash aldık.
Flashları milaşları yok.
Şunu, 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 şunu aldık.
Heh.
Beş tane büyü aldık.
Flashları milaşları yok. Kafarat.
Ay.
Kanka. İlk item ayakkabı alınır bu çara biliyorsun zaten. Küçük ayakkabımı aldım. Kai'Sa intikam dayı kanka seni bir tur kesti.
Kanka ben onu var ya.
yüz Thieves'in yeni top lane oyuncusu solo kill'ini aldı. Çok garip bir çar olmuş ya.
Adro bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun lan? Oy. Oy. Eray bu oyun otuz kill'i geçeyim sana Rell kostümünü at- atacağım. <laughs> Onu
Hemen dal bakayım sen. Al onu.
<laughs> almıyor değil mi bilerek? <laughs> Atmamak için kill almıyor. Eray sen al. Çocuğa kostüm dedik, engage'e bak.
Bana ne lan?
Daylat kanka. Kanka ben öldüm. İşte gidiyorum.
Bir şey demeden, arkanı dönmeden, şikayet etmeden, arkana bakmadan, götümden bir şey uyduruyorum.
Tamam, keşke söylemeseydim. Keşke söylemeseydim. <laughs> Uyduruyor yazıyorum vallahi şarkıyı.
Sözleri unuttu Adroit.
Eray bak. Double attıracaksın bana ben geldiğimde.
Gel bakayım.
Geliyorum, yoldayım, bekle. Double attıracak. Tamam mı? Rell troll bu arada. Fena trollüyor. Kostümü duydu. Çok büyük trollüyor şu an.
Gel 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 gel. Kill var burada.
Ölüyorsun sen. Senin canın yok.
Al onu sen. Al bakayım bunu da. Kanka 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 kanka.
Lan bu kim?
Uy, ay, Allah belanı vermesin.
Aa! Lan adam dört level.
Gerizekalı sorsana şunu.
Adam dört level. Help. Ölüyorum.
Yardım et.
<laughs> Yardım etsin diye scuttle'ını çaldım.
Kanka report. Kanka onu sen kesmen lazım. Hadi lan. E, Allah belanı vermesin.
Kanka yok ki yeteneğim yok ya.
Ezik seni. Dur biraz daha pinkleyeyim, kendine gel.
Farmlar ölmem değil mi lan? Kutuyla W bloklamak mı?
Sen daha fail olursan Adro sıkıntı olur bak, lütfen fail olma.
Kanka hiç elleme yeni wave'i. Hiç elleme yeni wave'i. Hiç bir kere bile vurma.
Tabii ki. Tamam sen iste yeter ki.
Abi. İnanamıyorum ya. Ayakkabı bitti kanka. Bir uzun kılıç daha aldım.
Adro.
Heh.
Bundan sonra killleri bak şöyle yapacağız. Ben ağzını aç diyeceğim.
Nasıl yapacağız? Bak.
Aa diyeceğim, sen de yiyeceksin.
Tamam. otuz kill alayım. Rel kostümü abi. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. otuz kill abi.
Her çarda öyle yap. Bak nasıl support oynuyorum sana.
<laughs> Bu kadar kolay mıydı oğlum? otuz kill kanka.
<laughs> Kolay mı? Ben okey.
Hayır, bu kolay iş kanka bu.
<laughs> Kolay ise o zaman arkadaşlar bulduk.
Yani. Dur bir al, dalma bir de bir kendime geleyim kanka. Allah aşkına bir biraz minyon keseyim.
Kanka üzgünüm bu arada. Başlarım senin. Tamam.
Uf.
Gayet worth.
Seninle vuramıyor, atakları bozuluyor. Bu kim?
Aha. Oğlum yeter lan yeter. Bir gidin. Bırakın lan A D C'mi.
Kanka bu kadarım ben. Görüşürüz.
Oğlum bu ne?
Görüşürüz.
Sürekli niye bot?
Ahri ne arıyor oğlum burada? Limonlu gözleme gelmiş bota.
Aa. O zaman ben onlara göre bir build yapayım kardeşim.
Aa.
Sen bir kendileri bilir.
Yap kardeşim. Aman aman ölüyordum sandım da.
Kanka. Kill aldıracağım sana. Dayan biraz daha dayan.
Ah be, o Q nasıl tutmadı ona?
Flash'ım var. Flash'ım var. Bekle beni.
Hele bu canla ben trollüm şu an burada.
Yok yok rahat ol. Keseceğiz. Hiç troll değilsin.
Q'm çok iyi vuruyor yalnız.
Kabilesin oğlum sen.
Q'm iki yüz vuruyor da. Sen bana bir tur can bas, öyle oynayalım buraya.
Tamam öldürürüz ya. Tamam. Arzu gel.
Sen ne yapıyorsun lan?
Şunu.
Aa, gideceğim.
Onu havada stunladım da gider ileri gider dedim.
Çok iyi oynadı lan. Ne yaptı öyle?
İleri gider dedim adama, gitmedi kanka. Adam geride kaldı, fark ettin mi?
Yalnız Rell'in ilk defa yaptığım bir kombosunu gördüm. Sen ne kadar kostümcüymüşsün lan.
Oğlum aa, nasıl ilk defa? Şimdi sana bir şapalak atarım.
Burayı ilk defa yaptı bu ko- <laughs> Harbiden evrim geçirdi. <laughs> Oha.
Şapalak. Oğlum o don ben anlattım ya komboyu. W atarken illa değmesi gerekmiyor. Havadayken stun atabiliyorsun dedim.
Çocuk canavar gibi oynuyor. Samimi söylüyorum, canavar gibi oynuyor şu an. Bak bu ereyi yanıma ver, challenger olurum deyin, veririm. Bu ere challenger olur.
Gel gel. Yo, ben buna kill vermemeliyim.
Ona değil bana otuz kill kanka, unutma bak beş killim var şu an.
Maç uzamalı. Doğru.
Daha yirmi beş tane daha kill almam lazım.
Doğru. Maç uzamaz. Maç uzamaz.
Uzatacaksın. Uzatacaksın.
Kalista bota geleceğim. Kalista.
Kalista bota gel. Pasifi alıp geliyormuş. O gelmeden keselim de gelmesin kanka. O killer bende kalsın.
Ado. Da. Ado bu arada ben de alamıyorum.
Kanka öldüm artık lan.
Kanka stun yedim. Senna'nın stun'ı yedim W'sunu.
Aa, W koyamadın mı?
La koy. Yer. <laughs>
Nasıl atamazsın lan W?
Stun yedim diyor.
Kill de sende kaldı.
Al.
Geçmiş olsun kanka.
Aha.
Çaldığın her kill eksi beş kill'i yazar kanka.
Aa, başlarım öyle işe. Sen de var. Bak flash attığı yere attım, gördün mü?
Tak. Bunu burada bir tur daha kestik kanka gel.
Burada biri var ama. Ha.
Yok yok, Ahri vardı çıktı o.
Biri vardı çoktan. İzi kaldı kaldı.
Gayet iyi ördek. Pink Ward'da keseceğim.
Hemen al kanka. Nerede pink var?
Kanka şurada.
Senin için hazırlayayım efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Efendim gelin gelin gelin.
Oğlum ben...
Hayır gel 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 gel. Bana bir bir kill daha. Hatta şurada dur. Yok Eray kolu bu. Çık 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 çık. Yo değilmiş lan. C C chain'e soktum.
Kanka <laughs> Eray kolu bu diyor. Kendi de biliyor yani kolların ne kadar boş olduğunu. Eray kolu bu. Eray kolu gel. Manan yok ama bir bitkiye gel.
Base'e gidiyorum. Base'e gidiyorum. Tamam artık base'e gidelim Adro'cum.
Kanka saplamak istiyorum.
Ölürsen yapacak bir şey.
Tamam be. Eray kolu harbiden kendini biliyor çocuk. Kaç kaldı kanka? yirmi iki kaldı. yirmi iki kill.
Aa A F K'yım. A F K mı? Ne?
Değil değil, biz kestik botta. A F K sandı o.
A F K mı K? Ha, A F K mı K'yım? Ha. Aga adamlar sur vermesin ama. Çok ezmişiz.
Yok yok oynuyorlar.
Ben bilerek ölmeye gidiyorum Adro. Bana ne kardeşim?
Canlı yayında dedi ban. Şöyle bir anlaşma yapalım. Bundan sonra iki maç daha atacağız ya yayını kapatmadan.
İki maç mı? Tamam.
Bir maç atacağız pardon. Bir maç daha atacağız. Sonraki maç hiçbir killimi çalmazsan yirmi beşte kabul oluyor.
Tamam.
Anladın mı?
Kanka yani bir düşünmem lazım <laughs> falan diyormuş.
Yani bilerek hiçbir killimi çalmayacaksın sonraki maç.
Yani yirmi beş yapsam da aslında geçiyorsun.
Tamam.
Hala bir şansın oluyor.
Tamam. Bir şampiyon geldi aklıma. Okey.
Ben uyarayım. Diyemedi oğlum adam. O kadar güvenmiyor ki kendine. Ama daha yirmi, yirmi beş olacak yani. Haberin olsun.
Tamam.
Daha var bak. Çıkar sekize.
Ama mesela tartışmalı pozisyonda chat'in oylamasına sunarız.
Chat sen ne der? Çakal.
Kanka o
Ben zaten objektif olurum. Rahat ol.
kanka ikimizin de şimdi kendimize göre haklı yönleri olacak.
Ha, objektif olacağız Eray.
Chat de objektif olacak. Yani söz verir chat bence. Ha, nasıl saldı? Bu arada ulti attı mı Adro?
Attı gibi sanki bir kalkan aldı ama.
Değil mi? Ben sanki Q'sunu bir kırdım gibi bir his geldi de.
Bunu yeseydi var ya öyle bir hasar yiyecekti ki.
Aman Adro E'sini yiyeceğim diye korkuyorum. <laughs> Orada niye duruyorsun kanka?
Ben de bilmiyorum lan. Şunu alayım gidip.
Yani barikat al bak yüz altmış gold.
Oo, barikat da salıyor.
Tek kuleyi daha. Hazır mısın Adro?
Kanka evet diyeyim.
E çek.
Kanka, kanka dur. Dur şu an. Yürü biraz. Yeteneğin döndüğünde dal tekrar. Çok iyisin.
Tamam bekle bekle bekle. W'm geldiği an. Ha kuleye vursun.
Kuleye, kuleye vur, kuleye vur.
Kuleye vur.
Lan oğlum.
Tamam ben ben tanklıyorum. Sen ilerle burada. Tamam ben bunu...
Öldü o. Tamam o da gitti. Gitti gitti kanka.
Tamam sen aldın onu.
Orada bak.
Oha. Tamam. Tamam. Şimdi Kalista'yla
on iki. Bak ben de başarmanı istiyorum. sekiz kill kaldı.
sekiz mi? Oley!
Hadi yirmiye düşürdüm lan. yirmiye düşürdüm.
Tamam base.
F F atarlar yirmiye düşürdüm. sekiz kill kaldı. Yok beş de benden.
Yeni çıkacak Real kostümünü atacağım. Ama yeni çıkanını al kanka.
beş de benden. Neyi?
Yeni çıkan Real kostümünü.
Benim bir tane var oğlum zaten.
Yok yenisi çıkar onu şimdi. Yakın bir dönemde.
Ha, çıkacak olanı al diyorsun sen. Ne zaman çıkarsa.
Evet.
Bunu beğenmedin mi?
Kesin yenisi daha güzel oluyor.
Tamam o zaman yenisini alacakmışız. Bunu beğenmemiş.
<laughs> Yok onu beğeniyorum da kanka yenisi daha böyle güzel olur gibi hissettim.
Lan daha bilmiyoruz bile yeni ne çıkacak.
Kod adı
Belki de gönül avcısı Rel çıkacak. Pembe pembe. Onu değişik.
tamam olsun. Ben yine ben oynarım.
Kalp atan. Ben gönül avcılarını beğenmiyorum bu arada.
Yine... Olsun.
Varus'unki çok güzel ama Varus dışında gönül avcılarını ben beğenemedim. Çok garip yapmışlar. Çok güzel mor kostümler var. Güzel olan. Ama neye yani onu beğenemedim ben bir türlü.
Oh.
<laughs>
Kaç vurduğunu görmedim ama iki yüz canı kaldı.
yedi yüz otuz beş falan kanka.
Yok ben öpülmek istemiyorum kardeşim, eyvallah.
Ahri bir düşünmeye gitti kanka.
Ultim varsa, ultim varsa.
Var ama atmayacağım, dur. İttirelim. Değil mi? Ashe'tir, Jinx'tir bence güzel değil ya. Daha güzelleri var yani.
Ben gene mesela Ashe'in ultisini seviyorum. Buket atıyor ya o.
Ultisi W'su da çok güzel ona bakarsan ama ben Kodo'da Ashe girerim kanka.
Yani daha iyileri var kanka maalesef.
Vahşi Batı'da Ashe girerim. Gönül Avcısı hep böyle bir ikinci, anladın mı?
Bana lan dal. <laughs> Ölmek uğruna dal.
Aldım bir tane daha.
Tamam.
Eray altı tane kaldı. Yapabiliriz bak. Senin için ben de kill alıp ölmeye oynayacağım hatta. Patron çıldırdı. Patron hediyeyi vermek istiyor kanka.
<laughs> Dakika on beşe sur verecekler ya. Aga be. Sen adamsın adam.
Yapacak bir şey yok. Senin için. Senin için yaptım.
Vay be.
Vermesinler ya. Vermesinler kanka. Lütfen vermesinler. Yapalım bunu. Sen de rel kostümünü kap. Bunu yapalım.
on beş. Ne olur Allah'ım gözüm kapalı adı ne olur vermediler de.
Ya vermediler.
Daha mı? Eyvah. Hadi ben ölüyorum.
İnşallah vermezler ya.
Ya ben bunları kesmem. Şu an o dakika on beş ya. Şu an psikolojileri biraz,
Ya Tala atacak olana ben de atarım oğlum. İşin eğlencesi bu.
o yüzden dalmayacağım.
Hadi bakalım.
Neredesin kanka? Ha, oradayız.
Red'i alacağım. Oradan hemen top lane'e koşacağız Eray.
Oy bir ve beş.
Hemen top lane'e koşacağız.
Ha iki ve beş atalım.
Atacağız. Beşini de keseceğiz kanka. Beşini de keseceğiz.
Gel hemen, hemen gel. Bak sana bak bari, sana büyük farm.
Geliyorum.
Yakınlaş farma. Farma yakınlaş. Alamadım ki.
E'si aldı.
Düz vuruş saldırı hızı sıfır nokta sıfır yani. <laughs> Vurmuyor çok.
Ah be. Atayım mı seni? Ultim yokmuş.
<laughs> At yani ama atabiliyorsun.
Gel gel. Şu kuleyi bir açalım, haritada özgür olalım biraz.
Nasıl oldu lan o? Bug mı oldu?
Ne oldu?
Şey Ahri Mundo'ya E attı. Aşık oldu. Bir de üstüne pasifi de çalıştı Mundo'nun. Hani normalde stun yememiz gerekiyor ya.
O an başka bir yetenek falan geldiyse.
Adro hazırsın ben. Bir anda flash W ulti Q R.
Kanka killerin bende kalması önemli burada. Burada Corki Tala diyor ki yirmi beş kilo olursa bir de ben atacağım diyor.
Tamam bak yapacağız onu. Gel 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 gel. Çabuk gel. Allah. Çok iyi gitti ultisi. Gel gel çabuk bak bak şimdi beni izle. İzliyorsun değil mi?
Kanka kule.
Tamam, bir tane çıktı.
Yok mu? Ha, tamam. Bir tane alsan da olur ki. Diğerlerini de oyaladım.
Bir tane çıktı.
Çok kötü girdim ya. <laughs> Neyse. Çaktırma içi.
Uh. Eray zor ha.
Zormuş. Vallahi yirmi beş gün ne kadar zormuş lan.
on yedi var şu an Eray. on yedi. Bir tanesini çalmasan on sekizmiş bak. Burada Eray kill çalmanın önemini de anlıyor. Bak bir bile çok şey ifade ediyor Eray şu an. yirmi beş olursak bir tane ben atacağım diyor Talha bu arada. Haberin olsun.
<laughs> Ne?
Da yirmi beş yani iki tane.
Aynı rel kostümünü mü atacak anlamadım. <laughs>
Birini ilkini ben atarım. Çıktı mı Talha atar mesela.
Oy. Allah razı olsun Talha'cığım.
yirmi beş olmamız için sekiz kill. Eray rakibe yaz. Zaten yeniliyorsunuz kanka yaz.
Ay, aa, aynen.
Tilt olsunlar, F atsınlar sonra.
Zaten bizimkiler orayı da keserse Ahri oyna orayı Ahri ulti E Q.
Ben bilerek bu kuleyi açıyorum ki buradan içeriye girip adamları keserim.
Oho rezalet. Kanka ama öyle yaparsa adamlar top'tan itiyor, bottan itiyor.
Vur.
Böyle <gasps> olacaklar. Nefes alamayacaklar yani.
Yeniyi kırmayacağım ya.
Ben yerim sana.
Eray ultim var. Başım belaya girerse atacağım. Attım. Benim girecek çünkü. Aim yok. Aim yeni geldi.
<laughs> Ölme, ölmemeye... Aa, nasıl ya? Kanka öldüm. Geçmiş olsun.
Flash.
<laughs>
Güzel. Güzel.
Olduğu yere flash attı.
Abi Serilda'yı da bitirdim. Şimdi bir zırh deşme daha almam gerekiyor benim ama. Oyun bana ne önerir acaba?
on dokuz kill. Sur geliyormuş değil mi şimdi? on dokuz kill oldu ya.
Vermeyin ya. on dokuz oğlum.
Şey yazıyor altta. dört v bir dört kapı.
Brahmut öyle bir andır ki Fiddirdiğin adamdan daha çok ölmüşsündür. Kime ne anlatıyor ki bu? Neyse. Son bir. Bir kill. Sattım kazmayı, zırh deşme aldım Eray.
Kanka Ahri inanıyormuş. beş beş üç adam. Senna da dört beş. O iyi iyi.
Son kill. Bu işi yapıyoruz.
Yalnız biz iyi ki biz iyi ki botta çok ölmüşüz ha.
Üç kere ölmüşüm oğlum ben. Çok dediğine bak.
Dur sana.
Bak Mundo orada bir ölürse.
Şey yani Ahri'yi öldük ya.
Ahri ne yapıyorsun lan?
Flash'ı var ya. Dedi niye atmayayım? <laughs> Flash'ım var.
Şaka bizim kesiyor kanka adamları ya.
Ya şaka.
WhatsApp benden geldi yemeyin arkadaşlar beat'i.
Keşke böyle Tahm Kench oynasaydım.
Ah ölmedi.
WhatsApp benden geldi.
Oy! Görünmez adama W tutturdu. Güzel oynadı.
Helal.
O neydi lan? <laughs> Mundo'nun Q'sunu gördün mü? Hadi al beni.
Eray bitti.
Tamam. Çık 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 çık. beş kişi olsunlar penta atalım.
beş tane daha alıyoruz. Talay'da kilitliyoruz kostümü. Gel. Gel.
Mundo git oradan.
Şunu kıralım. İçeriye girmemiz kolaylaşsın. İnhibitörü almayalım.
Arkadaşlar beş ve iki atabilir miyiz? Rica ediyorum.
Eray, Eray, Eray. iki tane kill var. Biri gitti.
İni açalım atın kanka diyor. Tamam kanka çık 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 çık. Tamam. Mundo çıksana.
Yine açarsak F F verebilirler.
Mundo hadi be kanka. Kesin win. Kesin win. Mundo dalga geçiyor resmen ya. Çık çık çık.
Mundo kanka çık. Aha.
Allah.
Öldüm Eray. Koydum flash'e. Eray bir.
Tamam tamam tamam. Tamam. Hep başına. Aa!
Şule kademe bir, çok teşekkürler. Hoş geldin.
İyi geceler arkadaşlar. Olsun hala canı sağ olsun.
Tamam. Tamam yirmi bir.
<laughs> Gel bak.
Tala atar. yirmi biri atar Tala. Sıkıntı yok. Ayarlarız onu.